Merhaba arkadaşlar. Ömer'in, Ömerin çiftliği var. Çiftlik kurduk böyle Ömer'e. Burada hayvanları var.
Bakın para.
Burada horozu var, tavuğu var.
Bak parayayım.
Bu çiftlikte bunlara zengin iki kız kardeşmiş. Orada bir tane hayvanları daha var. Böyle bu şekilde çiftliği var Ömer'in. Kepçesi var. Orada arabaları var. Ömer çok zengin bir çiftlikçi. Şimdi Ömer'e ben hayvan getireceğim. Alacak mı acaba? Ömer Bey, hayvan alır mısınız?
Ne? Evet.
Atım var, ineğim var, koyunum var, kuzum var, ördeğim var. Alır mısın?
Evet.
Göstereyim mi sana?
Evet.
Getiriyorum. Hmm. Şimdi çiftliğe içine sokuyorum arabayı. İzin veriyor musun?
Evet.
Arka arkaya geliyoruz. Hmm.
Kalk.
Hmm.
Dikkat.
Çiftlikten kapısından geçiyoruz şu an.
At, at.
Atım. Arkada çarpacak bir yer var mı?
Evet.
Ömer Bey, çarpmayalım bir yere.
Eh.
Çarptık mı?
Yok.
Evet.
Durun. Ördek alam.
Fiyatını sormayacak mısın Ömer Bey?
Fiyatı otuz.
Onun tanesi bu bir lira. Bu bir lira. Almak istiyor musun ördeği?
Evet.
Tamam.
Bir kere.
bir lira. Ondan sonra şunu göstereyim sana. Koç. Koç ister misin?
Yok kızı. Evet.
O iki lira.
Bunu da buraya.
Ondan sonra kurdum var bir tane. Kurt.
Kızım.
İster misin kurt?
Yok.
Onu istemedim mi? Tamam, bende kaldı. Bak bir tane güzel bir boğa, boğa var. İnek. İnek ister misin?
Evet onu. Evet.
O, o üç lira.
Bu da.
üç lira. Bir tane de keçim var. İnatçı keçi.
Yok.
İster misin inatçı keçi?
Yok.
Keçiyi de mi istemiyorsun? Bu da mı kaldı elimde?
Evet.
Evet, bir tane çok güzel atım var.
Güzel mi?
Çok güzel.
O zaman bunu alayım.
Evet, o beş lira ama. O pahalı.
Bir pali.
Evet, beş lira.
Para.
Ama çok güzel bir at.
Kaçın.
Buna değer.
Para.
Neyse tamam, dört liraya olsun sana.
Ama parası küçük geçince alayım.
Tamam tamam, sana dört liraya verdim. Tamam, ucuzlattım, al. Al.
Yok.
Al al. At, atı al. At çok güzel bak. At bu çiftlikte gerek.
Ah tamam.
Şimdi sana ne verdim? İki tane inek verdim. bir lira, iki lira, üç lira, yedi lira. Toplam yedi lira param borçlandın. Paramı ver bakalım. Sayalım. Sayarak var. bir, iki, ver ver ver. iki, üç, dört, beş, altı, bir tane daha verirsen tamam. yedi. Bereketini gör. Mehmet Bey, Ömer Bey. Görüşürüz. Başka ihtiyacın olursa bana alo de, ben gelirim hemen. Şimdi arabamı çıkarıyorum. Dur, bekle. Kep, kepçeni şey yapma. Önümüze geçme.
Okey.
Kepçeyle nereye gidiyorsun sen?
Taş almaya gidiyorum.
Tamam, sen taş al. Ben de şu arabamı çıkarayım.
Çıktı taş burası babacığım.
Hmm. Az kalsın evini yıkacaktık.
Du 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 du.
Düzeltelim. Şöyle çıkalım.
Tak.
Yavaşça çıkalım.
Yok.
Hop. Evet.
Tak.
Hoşça kal Mehmet Bey.
Versene ana.
Tamam. Arabayı mı istiyorsun?
Versene. Evet.
Hadi hoşça kal diyeyim arkadaşlara.
Yok.
Başka video çekelim.
Neden?
Hoşça kalın arkadaşlar.
Devam edelim.